Daha Tatavla'nın kapısından girer girmez mutfakta pişen yemeklerin iştah açan kokuları karşıladı beni. Bir de rahmetli Müzeyyen ablanın samimi sesi. Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin? Yine buruk bir mutluluk duygusu, yine derinlerde uyanan o mahcubiyet. Evet mahcubiyet, neden dersiniz bilmiyorum. Belki de yeryüzünde bu kadar acı varken kendini mutlu hissetmenin verdiği suçluluk duygusu. İtiraf etmeliyim ki bu meyhaneye her adım attığımda başka bir ülkeye gelmiş gibi, başka bir dünyanın kapısından içeri girmiş gibi hissederim. Vahşetin, öldürmenin, yok etmenin olmadığı bir dünya. Şefkatin, sevginin alabildiğine hoşgörünün olduğu bir ülke. Biliyorum hakikat değil. Biliyorum yanılgı ama hoş bir yanılgı. Ve bütün bu kepazeliklere rağmen hayatın hala güzel olduğunu, Müzeyyen ablanın söylediği şarkının aksine son ihtimalin ölmek olmadığını anlatan bir yanılgı. 12. Bölüm. Kayboldu. Fahar kayboldu. Bir sabah evden çıktı, bir daha dönmedi. Nevzat diyen Evgenya'nın sesiyle dağıldı düşüncelerim. Başımı çevirince onun yemyeşil gözleriyle karşılaştım. Deminden beri sesleniyorum, duymuyorsun. Ne bu ne dalgınlık. Sahte bir sitemle kaldırdı kaşlarını. Kimi düşünüyorsun böyle derin derin? Kocaman gülümsedim. Kimi olacak? Elbette seni düşünüyorum. Yalandan somurttu. Hadi canım. Ayak üzeri gönlümü alıyorsun işte. Ayıp olmasa orada sarılacaktım mis gibi lavanta kokan bedenine. Yalan değil Evgenya demekle yetindim. Vallahi değil, özledim seni. Biz yaşını başına almış iki aptal aşık birbirimize sarılmak üzereyken Evgenya Evgenya diyen cılız bir ses duydum. Başımı çevirince siyah saçları rüzgarda uçuşan bir kız çocuğuyla karşılaştım. Ama kızdan çok elindeki oyuncak çekti ilgimi. Bu bir Barbie bebekti. Ne kadere inanırım ne de doğaüstü güçlere. Ama cinayet mahallinden sonra Evgenya'nın meyhanesinde bu Barbie bebekle karşılaşmak ne yalan söyleyeyim ürkütmüştü beni. Bebek, o bebeği nereden buldun? Kendiliğimden dökülmüştü sözler ağzımdan. Küçük kız ne söylediğimi anlamamış, kaşlarını çatarak karşımdaki bu kaba adama bakıyordu. Ben aldım diyerek araya girdi Evgenya. Elbette tavrımı yadırgamıştı. O bebeği ben aldım. Ne oldu Nevzat? Sesimdeki eleştirel ton hissedilmeyecek gibi değildi. Bir şey olmadı, özür dilerim, öylesine sordum. İnanmamıştı ama öz söylemedi, kıza döndü. Evet Azizciğim, söyle canım, ne istiyorsun? Niye kalktın sofradan? 5 ya da 6 yaşındaydı Aziz, esmer, dünya tatlısı bir kız. Sağ elindeki bebeğini bağrına bastırıp şöyle bir sallandı durdu yerde. Su diye söylendi cılız bir sesle, su yok. Eğilip kocaman bir öpücük kondurdu Evgenya kızın zayıf yanağına. Tamam canım, tamam güzelim. Sen masaya git, ben hemen getiriyorum suyu.
Azez sarı elbiselerin eteklerini uçturarak bahçenin köşesinde kurulmuş büyük masaya koştururken Suriyeli, Suriyeli diye açıkladı Evgenya. Sesinde belli belirsiz bir sitem vardı. Suriyeli o zavallı çocuklardan biri. Ne oldu Nevzat, niye öyle sinirlendin? Yoksa hırsız falan mı zannettin? Bütün bu sözleri hak etmiştim. Yok yok öyle değil. Kucağındaki oyuncağı başka bir bebekle karıştırdım. Dün cinayet mahallinde bulduğumuz bir oyuncakla. Bebeği görünce bir an irkildim. Kendimi kaybettim. Gerçekten özür dilerim. O küçük kızı hırsız diye suçlamak aklım ucundan bile geçmezdi. Anlayışlı bir gülümseme yayıldı güzel ama durgun yüzüne. Biliyorum Nevzat, biliyorum yapmazsın. Bakışları Aziz'in gittiği masaya kaydı. 10-15 kişiydiler. Kadınlarda derin bir hüzün vardı, erkeklerde eziklik. Çocuklarsa inadına neşeliydiler, gülüşüp oynaşıyorlardı masanın etrafında. Çok kötü durumdalar diye mırıldandı. Çok çaresizler. Telefonda söylediğim gibi onları zaman zaman buraya davet ediyorum. Feriköy'de göçmen barındırma merkezinde kalıyorlar. Derinden bir iç geçirdi. Dur su götüreyim de geliyorum. Birkaç adım attı, hatırlamış gibi telaşa döndü. Hay Allah, sen de ayakta kaldın. Her zamanki bir masaya hazırlattım sana. Akasyanın altındaki oraya geçsene sen, geliyorum ben. Tamam tamam, beni dert etme, sen işine bak dedim. Yaşlı akasya ağacının altında kurulmuş masamıza yürürken Aziz'e takıldı gözlerim. Heyecanla bir şey anlatıyordu. Kendisi gibi esmer bir oğlana. Aysun'u mu hatırladım? Kumraldı kızım. Biraz daha büyüktü Azez'den. Ama o da bu yaşlardaydı, böyleydi. Yerinde duramaz, oradan oraya koştururdu. Bıcır bıcırdı. Durmadan sorular sorar, cevabını almadan bir başkasına geçerdi. İçim sızladı, daha fazla bakamadım. Benim için hazırlanan masaya her zamanki yerime oturdum. Sandalyemin sırtını akasya ağacının yorgun bedenine dayadım. Mezelerin arasında hadi ne duruyorsun dercesine bakan rakı şişesine uzandım. Rakıyı kar beyazına çeviren suyu dökerken duydum Evgenya'nın sesini. Lütfen çekinmeyin diyordu. Burası sizin eviniz sayılır. Bir isteğiniz varsa lütfen söyleyin. Misafirler ise sanki karşılarındaki bir azize varmış gibi hayranlık ve minnetle bakıyorlardı Evgenya'ya. Rakımdan ilk yudumu alırken masanın başında oturan erkeklerden en yaşlı olanı ayağa kalktı. İnceydi, uzundu, kuru bir dal gibi eğilmişti. Konuşmaya başladı. Ama sesi o kadar cılızdı ki ne söylediğini anlayabiliyordum ne de konuştuğunu. Teşekkür ediyor olmalıydı. Çünkü Evgenya'nın yanaklarına al basmıştı. Benim mütevazi sevgilim ne zaman biri onu övecek olsa mahcubiyetten yerin dibine girerdi. Konuşma uzayınca başka bir muhabbetin döndüğünü anladım. Zaten Evgenya adamı dinledikten sonra beni göstererek merak etme şimdi Nevzat'a anlatırız, o halleder dedi. Nitekim rakımdan ikinci yudumu almadan masanın başına dikilmişti bile.
Nevzat, seni Medeni Bey'le tanıştırayım. Evgen yanındaki ince uzun adam ürkek gözlerle beni süzüyordu. Merhaba diyerek elimi uzattım. Memnun oldum. Hoş bir esmerliği vardı toprak rengi gözlerinde, derin bir anlam katıyordu uzun yüzüne. Ben de memnun oldum diyerek eğildi önümde. Parmaklar o kadar cızdı ki canını yakmaktan korkarcasına belli belirsiz sıkmakla yetindim. Buyurun diyerek karşımdaki iskemleyi gösterdim. Buyurun şöyle oturun. Boynunu büktü. Yok rahatsız etmeyeyim dedi. Bir parça aksanı vardı ama Türkçeyi düzgün konuşuyordu. Ne rahatsızlığı Medeni Bey diye nazikçe çıkıştı Evgenya. Nevzat bu yüzden burada, sizinle konuşmak için geldi. Çekingen bir tavırla sandalyeye yerleşti yaşlı adam. Evgenya'nın yanına oturdu. Kısa bir sessizlik oldu. Konuşmaya başlamak bana kaldı. Suriye'den gelmişsiniz öyle mi? Evet, Halep'ten geldik diye canlandı adam. Tercümandım, Türkçe tercümanı. Ankara'da okudum. Hacettepe'de. Türkiye'den gelen devlet adamlarına, iş adamlarına çeviri yapıyordum. Küçük kardeşim Ethem Lazkiye'de yaşıyordu. Kızım Adeviye de orada evlenmişti. Hasretlik vardı. Hayatımızın en güzel günleriydi. Sonra savaş çıktı. Her şey mahvoldu. Ne ev kaldı ne bark ne de aile. Kızım kardeşim karısı, oğlu ve oğlu da patlamada öldü. Hepsi aynı evdeydi. Hepsini aynı bomba öldürdü. Gözleri dolmuştu. İki damla yaş uzun kirpiklerinin ucunda titremeye başlamıştı. Neyse, ben kendi hikayemle canınızı sıkmayayım. Nihayet güç bela kendimizi Türkiye'ye atabildik. Ortam gerilmişti. Yumuşatmak için hoş geldiniz dedim şefkat dolu bir sesle. Burada mutlu musunuz? Her şey yolunda mı? Kararsızdı. Hakikati söylesem mi söylemesem mi diye tereddüt eder gibiydi. Mutluyuz. Mutluyuz da daha doğrusu mutluyduk. Ama Fahar'ı kaybettik. Ne demek istediğini anlamadım. Fahar? Fahar ölen kardeşim Edem'in ikinci oğlu. Annesiyle babası ölünce yanımıza aldık. Benden sonra ailenin tek erkeği. Az ileride koşturan küçük kızı işaret ettim. Azez'in kardeşi mi? Medeni'nin neşeyi yitirmiş gözleri Azez'e çevrildi. Evet, abisi Fahar daha büyüktür Azez'den. Medeni'nin anlattıklarını dinleyen Evgenya ne kadar doğru yapmışsınız yeğenlerinize sahip çıkmakla, sesi hayranlık doluydu. Eli öpülecek insansınız Medeni Bey. Gerçekten çok büyük insansınız. Yaşlı adamın kamburlaşmış sırtı iyice eğildi. Estağfurullah, biz değil. Büyük olan Allah'tır. O ne derse biz onu yaparız. Konu dağılmaya başlamıştı. Fahar'dan bahsediyordunuz. Ne oldu Fahar'a? Ardı ardına yutkundu. Kayboldu. Fahar kayboldu. Bir sabah evden çıktı, bir daha da hiç dönmedi.
Daha fazla sürdüremedi, ağlamaya başladı. Evgenya ile göz göze geldik. İkimiz de konuşacak cesareti bulamıyorduk. Adamcağız kendi haline bıraktık. Bir süre sözsüzce gözyaşı döktü. Çok sürmedi. Burnunu çekerek başını doğrulttu. Kusura bakmayın. Ah bu çaresizlik, bu gariplik. Ne zavallı bir mahlukmuş bu insanoğlu. Su dolu bardağı uzattım. İçin iyi gelir. Sağ olun dedi minnetle. Çok sağ olun. Islak gözlerini derisi kurumuş elinin tersiyle silerken yeniden başladı anlatmaya. 3 gün, 3 gün oldu kaybolalı Farra. Hepsi bu kadar dedi, yine sustu. Hiç haber alamadınız mı? Hiç, hiç haber alamadık. Daha 13 yaşında, çok akıllı, çok akıllı bir çocuktu. Çok da terbiyeli. Şişli'de bir pastanede iş bulmuştuk. Patronu çok severdi, çok çalışkandı. Bir aydır orada çalışıyordu. İşe diye çıktı, bir daha da gelmedi. Çalıştığı yere gittiniz mi? Onlar ne diyorlar? Alınmıştı. İlk kez sesi yüksek çıktı. Gitmez miyim? Daha ilk akşam gittim. Patrona durumu anlattım. Adam çok şaşırdı çünkü Fahra o sabah ben hastayım diyerek izin almış, eve gideceğini söylemiş. Ama gelmedi. Ne o akşam ne de sonraki akşamlarda. Hiçbir zaman gelmedi. Peki polise haber verdiniz mi? Yüzündeki alınganlık yerini açık bir öfkeye bıraktı. Elbette verdim. Beni dinlediler, ifademi aldılar. Bir gelişme olursa ararız dediler. Ama bir gün geçti aramadılar. 2 gün geçti aramadılar. Yine karakola gittim. Merak etmeyin araştırıyoruz dediler. Ama hiçbir netice çıkmadı. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. İnsanlarla konuşmaya çalışıyoruz. İnsanlar bize inanmıyor. Kendimizi acındırarak para koparmaya çalışacağımızı zannediyorlar. Halbuki biz sadece çocuğumuzun derdindeyiz. Şikayetleri hakkında söyleyecek sözüm yoktu. O yüzden asıl meseleye yoğunlaştım. Peki Fahar'ın arkadaşlarıyla konuştunuz mu? Belki İstanbul dışına çıkmıştır. Ne bileyim Yunanistan'a falan kaçmış olabilir. Avurtları çıkmış yüzü iyice küçüldü. Yok, Fahar öyle bir şey yapmaz. Gidecek olsa mutlaka bize haber verirdi. Kaygı içindeyiz. Allah rızası için bize yardım edin. Adamcağız tekrar gözyaşlarına boğulmuştu. Tamam Medeni Bey. Üzülmeyin kendinizi. Belki de hiç aklınıza gelmeyen bir yere gitmiştir. Ne bileyim bir arkadaşının veya ailesinin yanına. Ama anlarız. Hatta durun ben hemen arayayım arkadaşları. Telefonumu çıkardım, bizim Münir'in numarasını tuşladım. Telefon kapı duvardı. Medeni'ye döndüm. Kapalı. Sabah tekrar ararım. Bir sonuç alırız. Muhakkak bir sonuç alırsak size bildireceğim. Medeni öpmek için elime uzandı. Güçlükle çektim. Teşekkür ederek omuzları çökmüş bir halde ailesinin bulunduğu masaya döndü.
Fahar'ı bulmalısın dedi Evgenya. Gözleri nemlenmişti. Ama sesi kararlıydı. Medeni'nin yeğenini bulmalısın. Nereye gider o ki o yaşlı çocuk? O kadar çok yanıtı vardı ki bu sorunun. Ama itiraf etmeliyim ki hepsi kötü ihtimallerdi. O yüzden yanıtlamak yerine merak etme Evgenya. Merak etme, o çocuğu bulacağım. Sana söz veriyorum. Öyle ya da böyle bu olayı mutlaka aydınlığa kavuşturacağım.